A, B ve C sayıları ardışık birer doğal sayı olduğuna göre bu tarz sorularda değer vermenizde bir sıkıntı yok. Buna iki, B'ye bir, C'ye de sıfır verebiliriz. A eksi B iki eksi bir'dir. A eksi C'miz iki eksi sıfır. Sonrasında C eksi B'miz de sıfır eksi bir'dir. Yani bir çarpı iki bölü eksi bir sadeleştirirseniz cevabımız Denizli. Ardışık beş doğal sayının toplamı yüz yirmi olduğuna göre en büyüğü kaçtır? beş tane sayının toplamı yüz yirmi ise ve bunlar ardışık doğal sayılarsa yüz yirmiyi terim sayısına yani beşe bölerseniz bu bize ortancayı verir. Burası yirmi dörttür. Ardışık dediği için birer birer artırdığımızda en büyük değerimiz yirmi altıdır. En küçük değeri sorsaydı da cevabımız yirmi iki olurdu. Bu şekilde D şıkkı. Ardışık dört tam sayının toplamı bu sayılardan en küçüğünün üç katından on dokuz fazlaymış. Sayılarımızı küçükten büyüğe doğru yazalım. X, x artı bir, x artı iki ve x artı üç. Hepsini toplarsanız dört x artı altı. Soruda en küçüğünün üç katından on dokuz fazla demiş. Yani x'in üç katından on dokuz fazla. X'leri sol tarafa attık. altıyı sağ tarafa atarsanız x değerimiz on üç. Yani en küçüğü on üç, diğerleri on dört, on beş ve on altı. Yani aradığımız en büyük değer E şıkkıdır. A B C ardışık birer rakam olduğuna göre A büyük B büyük C ise bu ifadenin en sade hali hangisidir? Burada arkadaşlar A'ya üç verebiliriz. B'ye iki, C'ye de bir diyebiliriz. A'ya üç yazarsanız A B sayısı otuz iki, C'ye bir yazarsanız burası on üç, B'ye iki yazdım, C'ye bir yazdım. Dolayısıyla ne olacaktır? altmış altı bölü otuz üç yani iki olacak. Tüm şıklarda C var. C'ye bakıyorum, C'miz bir. C'ye bir verdiğimizde sonucumuz iki olacak. Burası birdir. B şıkkı bir artı birden ikidir. Diğerleri de benzer şekilde elendi ve cevabımız B şıkkı gelir. A artı üç ve B eksi iki sayıları aralarında asal sayılar ve bu eşitliğe göre A çarpı B kaçtır demiş. Burada arkadaşlar üç A eksi beş B eşittir eksi on dokuz. Şimdi burada A'ya değer verelim. A'ya sıfır verirseniz eksi beş B eşittir eksi on dokuz. Burada eksi on dokuz eksi beşe bölünmez. bir verelim. üç eksi beş B eksi on dokuz. Buradan eksi beş B'miz eksi yirmi iki bölünmedi. iki verelim. altı eksi beş B'miz eksi on dokuz. beş B'yi diğer tarafa atalım. Eksi on dokuz sol tarafa artı diye geçer. Buradan B'miz beştir.
A yerine iki yazdığımda B değerim beş. Ayrıca buradaki ifadeyi sağlıyor mu? A artı üçümüz beştir. B eksi iki değerimiz de beş eksi ikiden üçtür. beş ile üç aralarında asaldır. Yani ortak bölenleri sadece birdir. Dolayısıyla herhangi bir hatamız yok. iki ile beşin çarpımı da ondur. B şıkkı. Kartların arka yüzlerinde yazan sayılar birer asal sayıdır. Kartlarda yazan sayıların toplamı en az kaçtır? Asal sayılarımız iki, üç, beş, yedi, on bir gibi değerlerdir. Sonsuza kadar gider. Ancak en az dediği için en küçükten başlıyoruz. Dolayısıyla hepsini toplarsanız cevabımız yirmi sekiz ile D şıkkı. Rakamları birbirinden farklı A B C doğal sayısının rakamları iki, üç, dört gibi ardışık sayılarsa bu sayılara sıralı sayı diyoruz. Buradaki her bir sayı sıralı sayı olduğuna göre A B C D'nin toplamı kaçtır? Burada arkadaşlar mesela bakın üç B C ve yedi C D. Bunlar ne olmuş? Sıralı sayılar. Şimdi bizim buradaki C sayısı bir olabilir. bir, iki, üç gibi olabilir. Ya da C dört olabilir. üç, dört, beş. Ya da C'miz beştir. Yine üç, dört, beş şeklinde bir sayı olabilir. Burada ise bakın yediye yakın olan sayılar olacak. C sayısı sekiz olabilir, dokuz olabilir, altı olabilir, beş olabilir. Dolayısıyla her ikisini de incelediğimizde C'miz muhakkak beş olmalı. Şimdi C beş ise bakın burada üç var, beş var, hangisi yok? dört. Dolayısıyla B'miz dörttür. Burada dört var, altı var. Demek ki beş yok. A'mız da beştir. En sağda ne var? yedi var, beş var. Sadece altımız yok. Bu da altıdır. Şimdi hepsini toplarsak cevabımız buradan B şıkkı. A, B ve C sayıları ardışık çift sayılardır. Bunlar ne gibi? altı, dört, iki gibi sayılar. Burada A sayısı B sayısından iki fazla. Aynı zamanda C sayısından dört fazla. B sayısı da benzer şekilde C'den iki fazla olan sayılar. Şimdi burada payda eşitleyelim. Bunu A ile çarpalım. Diğerini de B ile, diğeri de C ile. A artı iki bölü A. Sonrasında B artı iki bölü B, C artı iki bölü C. Hepsinin çarpımı ikiye eşitmiş. B artı ikimiz A'dır. Bunlar sadeleşir. C artı ikimiz B'dir. Sadeleşti. Burada ne oldu? A artı iki bölü C'miz iki oldu. Yani A yerine C artı dört yazarsanız C artı dört artı iki içler dışlar çarpımından iki C'ye eşit. Buradan C'yi sağ tarafa atarsak C değerimiz altıdır. altının iki fazlası olan B sekizdir. sekizin iki fazlası da buradan ondur. Bu da A değerimiz. Yani cevabımız buradan C şıkkı.
A sayısı iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere A sayısından küçük olan asal sayıların toplamı bu şekilde ifade edilmiş. Bu farkın altmış sekiz olması için x en çok kaç olabilir demiş. Şimdi asal sayılarımızı yazarsak asal sayılar ikiden başlar. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, yirmi bir olmaz, yirmi üç olur, yirmi dokuz olur, otuz bir, otuz yedi, kırk bir şeklinde devam eder gider. Şimdi aralarındaki fark arkadaşlar yine bir asal sayıların toplamı olmalı. Elimizde birkaç tane asal var. Toplamı altmış sekiz. Bunlar da arkadaşlar otuz bir ve otuz yedidir. Yani x sayısı otuz yediden büyük olacak. kırk üç olabilir mi? kırk üç dersek arkadaşlar kırk üçten küçük olan asal sayılar dediği için kırk bir ile başlar. kırk bir, otuz yedi, otuz bir diye devam eder. Ancak biz otuz yedi ve otuz birin olmasını istiyoruz. kırk bir olmamalı. Yine B şıkkında kırk ikiden başlarsanız kırk ikinin küçüğü olan kırk bir, otuz yedi, otuz bir benzer şekilde eleriz. Ancak C şıkkında kırk birden küçük olan asal sayılar derse bunlar otuz yedi, otuz bir nokta nokta ikiye kadar gider. Diğerinde zaten otuz için ne yapıyoruz? yirmi dokuz, yirmi üç, on dokuz nokta nokta ikiye kadar gitti. Burada arkadaşlar bu toplamları birbirinden çıkardığımızda otuz bir ve otuz yediden toplamı altmış sekiz gelecektir. Cevabımız C şıkkı. Elimizde altı tane küp var. Hepsinde farklı birer rakam var. Burada arkadaşlar küpleri iki farklı çubuk kullanarak aynı hizada duran küplerdeki sayılar aralarında asal olacak şekilde yerleştiriyoruz. Mesela on altımız var, otuz beşimiz var. Bir tanesi de x olsun. altmış altının karşısında on altı olamaz. Neden? İkisi de ikiye bölünmüş. İkisi de ikinin bir katıdır. Ancak otuz beş olabilir. otuz beş beşe ve yediye bölünür. altmış altı beş ve yediye bölünmedi. Bu gitti. on altı kırkın karşısında olamaz. İkisi de ikiye bölünür. Dolayısıyla on altı burada. Yani benim aradığım sayı kırkın karşısındaki x sayısı. kırk sayısı iki üzeri üç çarpı beştir. Yani iki ve beş asallarına bölünüyor. Dolayısıyla biz bunun karşısına beşin katı olan bir sayı yazarsak aralarında asal olmuş olmaz. Cevabım Denizli. Ardışık altı tane çift doğal sayının toplamı hangisi olamaz? Birincisi x olsun. Diğeri çift dediği için x artı iki, x artı dört, x artı altı ve bu şekilde x artı ona kadar gider. Şimdi bunların hepsini topluyoruz. Hepsini toplarsanız altı x artı on iki, yirmi dört, otuz. Bu sayı hangisi olamaz? Mesela A şıkkına bakalım. otuz altı olursa altı x'imiz altıdır, x birdir. Birinci terimimiz birdir. Ancak çift dediği için bir tek sayıdır. Cevabım A şıkkı.
A, B, C, D birbirinden farklı rakamlar. A, B, B, C ve B D ise iki basamaklı ardışık tek doğal sayılar. Şimdi burada bakın en küçüğü A B, sonra B C'ye geçmiş. Yani bir anda ne oldu? Birler basamağımız değişti. Demek ki arkadaşlar burada B değerimiz dokuzdu. Sayının sonuna geldik ve bir sonraki sayıya geçtik. Bir sonraki sayının onlar basamağı dokuz ise demek ki A sayısı sekiz. A sekiz, B dokuz. seksen dokuzdan sonra doksan bir tek sayısı vardır. Sonra doksan üç vardır. Yani C'miz de bir olmalı. D sayısı da üç olmalı. Hepsini de toplarsanız cevabımız D şıkkı.